Allah var ya benim şunları kırmam lazım. Şunları kırmam lazım. Acil seviye atlamam lazım yani. Abicim var ya akşam olmadan yani benim seviye atlamam lazım. Şimdi sıkıntı falan gider. Allah korusun yani. Hiçbirisiyle uğraşamam daha 5 seviye gibi. PG benim abicim. Daha Ultimate PG ben olacağım arkadaşlar var ya. Sizler de videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açın yani abicim var ya ben de hızlı bir şekilde seviye atlayayım yani. Şunları kırayım kırayım arkadaşlar. Seviye atlayayım yani abicim daha seviye atlamam lazım benim yani. Vallahi arkadaşlar bizi izleyenlerin sadece %1'i bize abone oluyormuş arkadaşlar. Vallahi siz hala %1'lik kısımda değilsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup arkadaşlar bildirimleri açarsanız siz de %1'lik kısımda olabilirsiniz. O yüzden şu an beni izliyorsanız kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. O sırada var videoyu beğenin arkadaşlar bunları yapmışken vallahi. O yüzden siz de %1'lik kısmında olabilirsiniz arkadaşlar bunları yap yani var ya. Allah biz de şunları kıralım arkadaşlar, siz de abone olun yani abicim, abone olun yani. Şunları kıralım kıralım abicim. Benim hızlı bir şekilde arkadaşlar seviye atlamam lazım. Çünkü şurada sözlerin üstü var. Onların üstüne gideceğim de. Ben nasıl seviye atlayacağım bilmiyorum ama 100 tane şu an odun kırmam lazım arkadaşlar yani. 100 tane odun kırmam gerekiyor. Kırıyorum yani böyle kırıyorum da. Bakın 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 yan attı sıkı üstü. Şurada arkadaşlar şuna tiplerine baksanıza ne kadar kalabalıklar. Testere sıkı tuvalet, mutant sıkı tuvalet, çok başka sıkı tuvalet. Garip bir tane daha sıkı tuvalet var arkadaşlar. <laughs> Yani bak şurada yine normal bir sıkı tuvalet var yani. Abicim dolu yani var ya dolu sıkı tuvaletler var. Vallahi onları almam lazım arkadaşlar. O yüzden hemen şunları kırmam gerekiyor abicim ya. Kırmam gerekiyor yani. Hadi siz de videoyu beğenin yani arkadaşlar. O sırada kanalıma da abone olun yani abicim var ya. Allah kıralım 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 arkadaşlar şunları şöyle. Oo 40 tane yapmışız bile abicim. Çok iyi vallahi. Evde de böyle bir tane lazer tabancası var abicim. Hiçbir şey yaramıyor yani var ya. Tek tek sıkıyor yani. Allah kıralım vallahi şunu da şöyle tamam. Şimdi şunu kıralım be. Allah var ya arkadaşlar az kaldı yani az kaldı abicim. Şurada beyaz odunumuz yani 36 tane olunca tam tamına toplamda 100 odunumuz olmuş olur arkadaşlar. Var ya şunu da kırıyoruz ve bu son odunumuz arkadaşlar. Bunu kırınca da seviye atlayacağım var ya şu halime falan bakın, şu ekranıma bakın abicim, daha var ya Ultimate Titan PG bir olacak, çok daha büyük olacağız arkadaşlar. Gerçekten de Ultimate olacağız yani. Kırıldım böyle. Allah var ya harbi seviye atladım abicim, şu boyutuma baksanıza büyüdüm yani, vallahi büyüdüm, 25 seviye oldum. Bakın iki tane de böyle bir silahım gelmiş yani, bir tane böyle bir silah, bir tane de böyle bir silah var abicim var ya. Oo efsane olmuş yani, efsane olmuş abicim. Şimdi artık onların işini bitirebilirim ya. Valla bunlar ne abicim, böyle elimiz doldu yani. Artık şunların işini bitirebilirim arkadaşlar. Yavaş yavaş şunlara bakın ne kadar kalabalıklar var ya. Allah dur şöyle atlayalım yani. Gelin bakalım. Allah sıkı tuvalete vurduk ilk başta valla. Gelin bakalım, gelin size şimdi gününüzü göstereceğim. Var ya hepinize gününüzü göstereceğim yani. Şunu atladık mı? Yok atlayamadık atlayamadık. Allah dur araya aldılar beni, araya aldılar beni. Ama ben bunlara günlerini gösteririm. Bu mutant uçuyor mu abicim? Ne yapıyor böyle? Nasıl çıkmış oraya yani? Bak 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 burada da var abicim. Burada da var yani. Bunları almam lazım arkadaşlar. Bunlar var ya beni çok zorlayacak abicim. Çok zorlayacak yani bunlar beni arkadaşlar ya. Siz de videoyu beğenin yani abicim. O sıra var ya bunlara saldırdık sonunda şunların üstünü ele geçirmem lazım abicim. Sonra 50 seviye olmam lazım var ya. Yani bir madene gitmem gerekiyor ama bu üstün karşısındaki madene gideceğim arkadaşlar yani. Vallahi dur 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 yani. Şöyle bir tane vuralım. Allah var ya alacağım ben bunları, alacağım. Bunları almakta ne var abicim sanki, öyle vuralım vuralım. Bakın hiçbir şey yapamıyorlar arkadaşlar yani.
Gibi değil, gibi değil. Gel buraya çabuk gel bakalım sen şimdi günü göstermez miyim ben ha?
Evet evet, gel bakalım buraya, sen şimdi günü göstereceğiz biz, bizden kaçamazsın.
Allah abicim var ya bunlar kafayı yemiş. Harbi kafayı yemiş de. Bak diğerini de aldım. Bak bunu da aldım abicim. İçeride var mı? Vallahi içeride çok kafalı sıkı tuvalet var arkadaşlar. Bir tane de normal bir sıkı tuvalet var. Yok yok yok. İçerisi de kalabalıkmış. İçerisi de kalabalıkmış arkadaşlar. Allah dur geçemedik. Geçemedik. Bak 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 bunu aldım mı? Yok vallahi küçük olduğundan almışım. Oo bu ne böyle? Elektrikli sıkı tuvalet var burada bir de. Abi tamam bu da çok güçsüzmüş yani. Bunu da aldım. Sıra şu çok basit sıkı tuvalet arkadaşlar ya da var ya çok basit sıkı tuvalet sıra yani. Şunları da vurursam şöyle vallahi bunu da aldım arkadaşlar. İçeride var mı lan başka? Var mı başka hisse gücüm? Yok vallahi hepsini işini bitirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz yani var ya. Allah sandıkta demir kazma da var. Tamamdır abicim yani tamamdır yani. Şimdi demir kazmayı alalım böyle arkadaşlar. Şurada şunları alalım yani. Tamam vallahi abicim var ya, efsane oldu hatta. Şunu da şöyle yaptık mı? Allah arkadaşlar meşalem de var, kazmam da var. Başka bir şey yoktu. Burası da benim üstüm abicim bundan sonra. Vallahi şimdi madene gideceğim. Mis gibi maden yapacağım arkadaşlar. Ondan sonrasında Ultimate Titan PGM'en olabilirim arkadaşlar yani var da şimdi maden bulmamız gerekiyor bizim tabii ki de. <laughs> Daha maden bulacağız. Allah var ya abicim var ya bir madeni bulamadık. Bir madeni bulamadık gitti yani abicim. Vallahi madene iniyorum. Bu ne burada? Oo burada bir şey yok gibi. Burada vallahi elmaslar var arkadaşlar. Elmasları buldum yani. Elmaslara baksanıza ya. Harbi büyümüş mü? <laughs> Var ya elmasların boyunda bile değilim abicim şimdi. Şunları kıralım şöyle. Tamam vallahi şu elması da şöyle kıralım arkadaşlar yani. Allah dur bakalım dur bakalım yani. Şimdi şunu görüyorum tamamdır. Şunu da kıralım şunu da kıralım böyle. Oo var ya arkadaşlar zengin oldum yani. Zengin oldum. Buradan çıkacağım mis gibi seviye atlamış olacağım ben. Allah bak bunu da kırdım şimdi. Hadi bakalım şimdi şunu da şöyle bir kırdık mı? Tamamdır vallahi dur Allah dur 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 yani. Şunları da kıralım abicim şöyle. Hadi bakalım şunu da kıralım şöyle. Tamam vallahi. Oo var ya bol bol elmas kırdım yani. Allah abicim şurada sıkı tuvaletler var. Vallahi sıkı tuvaletler var yani. Bunların burada ne işi var ya? Bak testte sıkı tuvalette çok kafa sıkı tuvalet var abicim burada yani var ya. Ben şimdi bunların işini bitirmez miyim ya? Ben şimdi bunların işini bitirmez miyim? Gelin bakalım buraya gelin. Vallahi bak diğerinin işini bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıra şunda yani sıra şunda şimdi.
Sikibidi sikibidi gel buraya çabuk gel, sana şimdi günü göstermez miyim ben ha? Gel buraya çabuk.
Allah bismillah abicim vallahi bu ne böyle abicim var ya. Ay şunları da kıralım arkadaşlar. Şunları da kıralım vallahi da. Ümit Titan PC'men olacağım abicim var ya. Allah var ya arkadaşlar. 30 oldu mu? Oldu vallahi abicim. Seviye atlayacağız yani şimdi. Dur şurada da varmış vallahi. Allah şöyle girelim alalım abicim. Burada var mı bir şey burada? Yok vallahi tamamdır. Bildiğiniz 33 tane elmasım oldu ya. Seviye atlayacağım yine bir şimdi. Allah arkadaşlar canım artmış. Şuna bakar mısınız abicim? Boyum bile artmış yani. Ne olmuş bana böyle var ya. Harbi 50 seviye olmuşum arkadaşlar şu an ya. Var ya şimdi şu üstümüze gidelim arkadaşlar. Eşyalara koyalım. Bak bak böyle bir tane çekirdek silahı gelmiş abicim bir tane böyle. Bir tane de böyle bir silah gelmiş arkadaşlar. Var ya, efsane olmuşum ya. Var ya. Koyalım şimdi yani şunları şöyle. Allah şunları da koyalım. Şunu alalım abicim. De şöyle alalım. Tamamdır vallahi arkadaşlar. Şunaya bakın ya. Var ya dolu dolu silahım oldu. Şimdi G-Man Security Toilet ve bilim adamı Security işi bitirebilirim abicim sonunda var ya. Of ya çok iyi oldu. Allah vallahi geldim arkadaşlar üstlerine geldim geldim de şunların hallerine de bakın abicim bunlar ne böyle? Bu ne asıl be? Böyle bir Spiderman gibi ama değil yani var ya aşırı değişik bunlar.
Vallahi şöyle vuralım arkadaşlar şunları. Bunları almam lazım benim ya. Bir şey yapıp yani. Nasıl alacaksan bunları var ya. Şöyle vuralım vuralım abicim. Sen de gel bakalım. Sen de gel. Dur vallahi vuramadık şunu. Ha tamam vallahi vurduk. Bunu da vuralım şöyle. Şunu da şöyle vuralım yani. Tamam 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 abicim var ya. Allah ben alırım bunları. Bunları da almakta ne var arkadaşlar yani var ya. Şöyle hadi bakalım dur dur dur. Şu silahı da bir kullanalım abicim. Ne olmuş bu silah böyle ya? Tükenmiş bildiğin yani. Tamam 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 yani. Bunu da kullanıyoruz arkadaşlar var ya. Allah gelin bakalım, çekirdek gücünü kullanıyorum bak şimdi ya, çekirdek gücü bu oluyor arkadaşlar var ya. Çekirdek gücü bu oluyor yani. Ha gelin bakalım böyle var ya. Tamam tamam tamam, çok beter vurdum bak, çok beter vurdum. Sıra şu küçüklerin hallerine baksanıza, küçükler yani büyüklerin altında eziliyor arkadaşlar yani.
Sikibidi sikibidi gel buraya çabuk gel, sana şimdi günü göstermez mi bize? Sana şimdi günü göstereceğiz biz.
Allah gösteremezsiniz ki, gösteremezsiniz ki abicim yani var ya. Asıl ben size gününü göstereceğim yani. Hepinize gününü göstereceğim ben şimdi. Böyle vuralım arkadaşlar, şöyle vuralım yani. Tamam tamam, dur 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 vuracağım. Ha tamam vallahi vurduk, vallahi vurduk arkadaşlar yani. Tamamdır. Şimdi şöyle şunları vuralım. Şimdi şöyle şunlardan vuralım abicim. Bak hiçbir şey yapamıyorlar yani. Var ya, hiçbir şey yapamıyorlar yani arkadaşlar. Şimdi ha tamamdır vallahi. Şöyle şimdi vuralım abicim. Şöyle şimdi vuralım yani. Oo şu büyük kafalıya bakın. Bu ne iş böyle, Allah anlamadım gitti yani var ya. Şimdi şöyle şunlardan vuralım. Bak küçüklerin işini bayağı bitirmişim arkadaşlar. Küçükler neredeyse hayatta bile değil yani şu an. Oo çok iyi çok iyi, seviye atlayacağım demek yani var ya bu birazdan. Allah var ya, seviye atladım, seviye atladım. Arkadaşlar şu halime baksanıza. Vallahi Ultimate Titan PG Man oldum abicim şu an. Vallahi efsane bir şeye dönüştüm arkadaşlar da. Bu ne abicim böyle, bu yeni silah yani. Vallahi yeni silah çok garip arkadaşlar. Evet çok garip yani, şuna bakalım böyle. Oo var ya, yeni silah güçlü ama çok garip. Bir de şöyle bakalım yani arkadaşlar. O bu ne abicim böyle güç toplayarak vuruyoruz arkadaşlar yani yüksek ihtimal böyle bir deneyelim yani, bir dakika bir dakika, uçarak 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 bıraktım aynen vallahi güç toplayarak vuruyoruz böyle de çok yavaş abicim, bu ne böyle var ya, bıraktık vallahi tamamdır vallahi. Bu da güç toplayarak vuruyoruz da hiç küçük bir şey kalmamış abicim yani şimdi. Allah var ya, şimdi şundan şöyle vuralım, şimdi şundan şöyle vuralım yani abicim. Hadi aha vallahi işi bitirdim, birisinin daha işini bitirdim arkadaşlar, küçüklerden birisinin daha işini bitirdim abicim az önce. Hadi bakalım şimdi sıra şunlarda, sınır şunlarda arkadaşlar. Yani şunların da işi bitirmem gerekiyor benim şimdi abicim. Allah var ya şöyle uçalım. Bir dakika bir dakika. Şunu bir yenileyelim arkadaşlar. Yeni var ya. Hadi size videoyu beğenin abicim bir ya. Videoyu hemen beğenin de. Şunların işini bitireyim var ya ben. Bir. Allah tamam Allah yukarıya geldik. Gelin bakalım gelin yani. Size şimdi gününüzü göstermez miyim ben ha? Vallahi şöyle vuralım arkadaşlar. Vuralım yani vallahi. Hadi bakalım hadi bakalım abicim. Alacağım sizi yani. Alacağım var ya. Size gününü göstereceğim ben hepinize ya. Allah vallahi şöyle vuralım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Bak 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 çok gitti bunlar. Güçleri çok gitti arkadaşlar. Şu an bunlar bana karşı hiçbir şey yapamaz artık da. Bunları da almam lazım artık. Yeter usta yeter yani ya.
Sikibidi sikibidi dam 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 yes yes sikibidi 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 buraya gel çabuk buraya gel. Evet bakalım buraya gel şimdi, sana şimdi gününü göstereceğiz.
Allah, bana günümü falan gösteremeyeceksiniz abicim yani. Bana günümü falan gösteremezsiniz siz. Ben alacağım sizi ya. Ben her türlü alacağım ki sizi. Vallahi arkadaşlar durun ya, şöyle bir şey deneyeceğim bakın şimdi. Böyle Allah bak güç biriktirdim. Şurada şu an topladık topları ama bir dakika vurabilirsem aynı yere. Var Allah, vallahi vuramadım abicim. Vallahi vuramadım abicim ama vallahi ya ulan bak bir şey deneyeceğim. Bir şey göstereceğim. İzin bile vermiyorlar arkadaşlar. Bak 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 bak. Vallahi şöyle biriktiriyoruz biriktiriyoruz vuruyoruz arkadaşlar yani. Bunu patlatıyoruz bunları abicim. Vallahi hadi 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 hadi. Allah dur, mermisi bitmiş bunun. Oo bunlar ne oluyor böyle ya? Böyle vuralım arkadaşlar. Görüyorsunuz yani ne kadar büyüyor var ya. Hatta şöyle yapalım bize. Bana izin vermiyorlarsa pat. Oo çok fena vuruyormuş arkadaşlar. Çok fena vuruyormuş da. Benim canımı da çok pis götürdü yani yanlışlıkla az önce. Dur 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 neyse yani dur neyse yani ben bunları almam lazım abi. Benim bunları almam lazım her türlü arkadaşlar. Allah hadi bakalım hadi bakalım. Şimdi şöyle vuralım, şimdi şöyle vuralım. Tamam tamam bak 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 ne yapmaya çalışıyorsun şu an var ya. Hadi bakalım. Şimdi şunu da şöyle alalım. Tamam vallahi çok fena vuruyorum arkadaşlar. Çok fena vuruyorum yani. Alacağım şimdi bunu da alacağım. Hepsini alacağım. Bu Spider-Man Secret Tuvaleti de alacağım. Bu ne değişik bir şey hala anlamadım gitti ama bildiğiniz başını kafasını koparmış arkadaşlar. Kendi yerine geçmiş yani var ya. Allah var ya şimdi günü göstereceğim. Spider-Man'in intikamını da alacağım. 50 seviye Spider-Man'in işini bitirmiş yani bu da var ya şimdi. Ama gününü göstermez miyim ben sana? Gösteririm tabii ki de abicim. Benden kaçamazsın yani sen böyle bir şey yaptıktan sonra yar ya. Allah var ya şöyle vuralım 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 vuralım. Hadi bakalım vuralım arkadaşlar var ya. Alacağım bunları artık alacağım ya.
Skibidi skibidi skibidi. Olamaz. Şimdi senin işini bitireceğiz. Nasıl arkadaşımızın işini bitirirsin sen ha?
Allah bismillah abicim ne ya bu böyle vallahi anlamadım ki arkadaşlar. Aha vallahi bunun da işini bitirdim. Bunun da işini bitirdim. Sıra sende. Sıra sende bak. Son sen kaldın. Son sen kaldın benim adım sıkıntı yok. Vallahi bunun da işini bitirdim arkadaşlar. Ultimate Titan PCMan oldum. Her videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sağ sol hoşça kalın. İki video tıklayabilirsiniz. Daha fazla bir video seyretmek istiyorsanız sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.